Pencereden el eder, pencereden el eder, gözleri gel gel eder, gözleri gel gel eder. Aşu zalimin kızı, aşu zalimin kızı, beni beni deledip gider, beni beni deledip gider. Olmaz Ayşem olamaz, sazlar çalsa can durmaz. Çıkasıca can dursa, kırılası el durmaz. Olmaz Ayşem olamaz, sazlar çalsa can durmaz. Çıkasıca can dursa, kırılası el durmaz. Deniz kunduzu Musun? Deniz kunduzu musun? Seher yıldızı mısın? Seher yıldızı mısın? Ayşem sen çok güzelsin. Ayşem sen çok güzelsin. Kaymakam kızı mısın? Kaymakam kızı mısın? Olmaz Ayşem olamaz. Sazlar çalsa can durmaz. Çıkasıca can dursa, kırılası el durmaz. Olmaz Ayşem olamaz. Sazlar çalsa can durmaz. Çıkasıca can dursa, kırılası el durmaz.
Günaydın. Şimdi Elmalı'nın ilköğretim sınıfları yetmiş seksen tane var. Şimdi o sınıf birincilerine, birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar liseye yok. Bu mızıkalar hediye edeceğim. Mızıkanın dışında kağıtta da öğretiyor, tarifini, not alan yerini öğretiyor.
Do, do, sol, sol, la, la, sol. Sol.
Ya hep yanlış çalıyor.
Oldu, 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 oldu. Daha yeni dün, daha dün yolladım kağıdı ya. Tamam, teşekkür. Defterlerden sonra ben okullarımda çocuklarıma hitap ediyorum. Böyle müsaade eden müdürlerin şeyinde. Valilikten izin alsam dokuz bahane çıkarıyorlar. Bazı okullardan da geri çeviriyorum. İzinin yok diye konuşturmuyorlar ben ama izin veren müdürlerime sonsuz teşekkür ediyorum. İlla...
Akordeon dinlemek istiyorlar veya konuştuklarını dinlemek istiyorlar. Onlar mutlaka bir şarkı, mızıka veya akordiyonla değişik parçalar dinlemek istiyorlar. Ben daha önceden de Akçaabat'ta tanıdığım için e, çevrede artık akordiyoncu dede olarak, sevimli dede olarak, evet.
Hayır. Cübili dede, Cübili dede, Cübili dede atma. Şimdi bu enstrümanımız nostalji bir enstrüman. altmış yılında orada kapta yazıyor, bin liraya alındı. Bu bin lira alındığı zaman üç yüz veya üç yüz elli bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bir, iki, üç.
Maaşımız o kadar. Ama şimdi beş milyar versek bu enstrümanı bulmamıza imkan yok. Piyasadan çekildi. Orklar çıkınca fabrikalar kapandı. Bunlar nostalji oldu.
kırk altı yaşında.
Onun için bulmak zor. Çocuklar, küçükler sizlere çalıyoruz. Ben şimdi bunu okullarda çocuklarıma çalıyorum ama çok büyük örnek oluyor. Çocuklar, evimizin, mahallemizin, okulumuzun, köyümüzün, ilçemizin araçlarını malzeme iyi koruyacağız diyorum. Bak,
Bak ben bunu iyi korumasaydım sizlere bu konseri veremezdim şimdi. Bu marşı, bu milli duygu veremezdik.
diyorum. Onun için eşyalarımızı iyi koruyalım, iyi kullanalım.
Başla bütün dünyanı sardı başıma.
Mustafa Sülek çok iyi biri. Bütün birçok eserleri, tarihi kalıntıları toplayıp evinin altında küçük bir yer açmış ve sergi yapmıştır. Orası çok güzel bir yer. Birçok eserler var.
On beş milyon gel. Başla bütün dünyanı sardı başıma.
Ee, okulumuzu zaman zaman ziyaret ediyor. Bizim sınıfımıza da gir, e, birkaç kere ziyarete geldi. O zaman bize e, şarkılar öğretmişti. O şarkılarını söylerken, onu dinlerken çok gururlanıyorum.
Mustafa Sülek öğretmenimiz bizim bizim öğretmen dedemiz olarak adı üstünde geçerli. Biz onu çok seviyoruz. O bize doğruları gösteriyor. Yanlış yola gitmemizi engelliyor.
Bir, parayı alın teriyle kazanacağız. İki, büyüklerin duasını alacağız. Üç, kötü alışkanlıkları bırakacağız. Dört, okul ve hayat arkadaşını iyi seçeceğiz. Okul arkadaşı, bak çocuklar, televizyonlarda izliyoruz bıçaklama olayları ilk öğretimlere kadar girdi değil mi? Onun için bak dikkat edelim, böyle ahlaksız şeylere sapmayalım. Okul arkadaşı size kötü bir şey teklif ettiği zaman ne diyecektik? Arkadaş, Elmalı dede öğretmenimiz bize ağız içirdi, yemin ettirdi, kusura bakma, sen başka bir işe bak, başka bir arkadaş bul dersen gider. Bunu demezseniz gitmez, sizi zorla sürükler, tamam mı? Yarın büyüdüğünüz zaman hayat arkadaşınız da iyi seçeceksiniz, tamam mı? Oldu, teşekkürler. Evet, beşinci madde. İlkokullar okumasın, ortaokullar Kur'an mahalle okusun. Geçmişi bilmek için. Sonra şeyi okuyun, Çılgın Türkleri okuyun çocuklar. Gelibolu'yu okuyun. İstiklal Marşımızı tekrar tekrar ezberleyin. Onun şey, Lütfu ezberleyin. Bunları okuyun yani faydalanmak için, oldu mu? Evet, altıncı madde, en önemli maddemiz. Bir arkadaşa kızdığımız zaman Müdüre, öğretmene, müdür muavine, karakola, muhtara gitmek yok. Sabırlı olacağız, kimseye karşılık vermeyeceğiz, tamam mı? O arkadaş geldi pişman oldu, gelir senden yarın özür diler. Sen sabırlı olursan o arkadaş ne yapar? Senden özür diler yani. Tamam mı? Yedinci madde. Bu da çok önemli. Çocuklar, okuduğunuz konuyu evin içinde ne varsa, Atatürk mü var, çiçek mi var, baston mu var, varsa bunu anlatacaksın dersi. Tekrar edeceksin. Tekrar etmeden kitap okuyup da kapatıp yastığa başlayıp koydum, o an gider o. Tamam mı? Ne yapacakmışsınız? Tekrar edeceğiz, anlatacağız özetini. Oldu mu? Sekizinci madde, bol bol ikmal, ikmalın en iyisi yürüyüş. Dokuzuncu madde, dünyadaki bütün varlıkları, canlı cansız ne varsa kalbimizle seveceğiz. Gelişi güzel sevmeyeceğiz. Neyle sevecekmişiz? Kalbimiz. Şu baston bak cansız bir varlık ama bize bu bir iş görüyor değil mi çocuklar? Onun için tamam mı? Evet, rahat. Şimdi ant içeceğiz, yemin edeceğiz. Rahat. Hazır ol. Söz mü? Daha canlı. Söz mü? Söz mü?
Değeri teraziyle, tartılarla, hiçbir şeyle tartılayama, tartılamayacak kadar değerli, kaliteli bir hocamdır. Ee, onun kıymetini bilen biliyor. Bundan sonra da hep ben bilinsin isterim. Ee, herkes bilsin isterim. Onun emeklerinin zayi olmaması için büyüklerimizin de destek çıkmasını istiyorum ben. Ee, bu bir ömür boyu harcadığı emeğin değerlendirilmesini istiyorum ben. Çok değerli, antika değerinde hocamın müzesi. Ee, hocam köy enstitülerinin yetiştirdiği en değerli hocalardan, en faydalı hocalardan birisidir. Ölünceye kadar da bu içindeki aşk e, herkese faydalı olmasına e, yardımcı olacak kadar vatan, milletperver, insanları seven e, bir kişi olarak devam edeceğini tahmin ediyorum. Biliyorum, bunu hissediyorum yani.
Keşke Sülek gibiler, Mustafa Sülek gibiler çok olsaydı. Bugün dünyanın belki en büyük emperyalist devleti biz olurduk. Bırakınız sömürülen devlet olmayı, tüm dünyayı egemenliği altına alabilen, sömürmek amaçlı değil, geliştirmek amaçlı hükmedebilen bir Türkiye Cumhuriyeti olurdu. Atatürk'ün hedefleri buydu. Bunlar da Atatürk'ün koyduğu hedeflere inanan ve o yolda yürüyen insanlar topluluğudur.
Mustafa Sülek'in oğlu olmak da kolay bir şey değil. Onun ilke ve inkılaplarını devam ettirmek lazım ama günümüzde bakıyoruz, çevremizde kişilerde bu ilgiyi göremeyince artık biz de soğuyoruz. Ama Mustafa Sülek hala devam ediyor. Başarılar dilerim Mustafa Sülek.
Elimizden geldiği kadar onun gibi olmaya çalışıyoruz ama yine de bir kişi onun kadar Atatürk'e bağlı olamaz.
Küçükler, yavrular, kıymetli torunlarım, Atatürk'ün kıymetli torunları. Bak, Atatürk'ümüzü öyle ezbere öğrenmeyin, duygularını, ilkelerini iyi öğrenin. Dediğim kitapları tekrar tekrar okuyun gençler. Size söylüyorum, küçükler ancak öğrenecekler. Ama gençlere tavsiyem, o kitapları okuyun.
Hocam e, ilkokulda bize özetini çıkarttığı Donkişot var ya, o mücadeleyi hocam e, doğduğu günden bugüne kadar Cervantes'in e, yel değirmenleriyle mücadelesi gibi hocam bir ömür boyu bunu sürdürüyor ve sürdürmeye de devam ediyor. E, bu konuda hocama hayranım.